Ya çeşten iyi bir de batıyla bayıştende yende ya bayı pakta bayı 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 pi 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 istende ha bayı ne de de haya baya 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 biti bitu. Tı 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 la baristende ande la bari fakta pari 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 piri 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 stende la pari la de de la har para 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 patı patu. Aa, sıra bende mi? Hı, tabii ki de sen de ezik. Sen kesin söyleyemezsin. Sende ezik biri yok çünkü. Sen görürsün şimdi. <gasps> Ratsastai eribidabadi lavaristanden nande yallo bari fakta bari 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 veri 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 standen nando bari lasten latte lo vara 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 vari veri veri yamo bari standen lasten nando taka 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 gidi gidi namo Ratsastai eribidabadi Ravaristanden nande yallo bari fakta bari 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 bi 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 stande yayo bari lasten latte lo vara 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 vari veri veri yamo
O yüzden dinleştin taka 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 taka
tiki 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 yamo. Özür dilerim. Sorun değil.
Özür dileyim.
Sen zaten hiç sorun yok canım.
Ya iyi mi?
Evet, sen çok tatlısın. Sende hiç sorun yok canım. <laughs> Tamam hadi. Artık izleyicilerimize veda edelim. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Görüşürüz arkadaşlar.